Aşağıda Mustafa'nın öğrenim hayatına yönelik kendi anlatımları verilmiştir. Verilen anlatımlardan hareketle Mustafa Kemal hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çocukluğuma ilişkin hatırladığım ilk şey okula gitmek meselesiyle ilgilidir. Bu meseleden dolayı annemle babam arasında bir mücadele vardı. Annem mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Gümrük dairesinde memur olan babamsa o zaman yeni açılan Şemsi Efendi Okulu'na devam etmekten ve yeni yöntem üzerine okumamdan yanaydı. Sonunda babam işi ustaca çözdü. Önce mahalle mektebine başladım. Böylece annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra mahalle mektebinden ayrılıp Şemsi Efendi Okulu'na yazıldım. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde iken mahallemizdeki Binbaşı Kadri Bey'in oğlu askeri rüştiyeye ortaokula devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giymeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiye girerek sınava girdim. Askeri rüştiyedeyken en çok matematik dersine ilgi duydum. Kısa zamanda matematik öğretmenim kadar bilgi sahibi oldum. Derslerimden daha zor işlerle ilgileniyordum. Matematikle ilgili sorular yazıyordum. Matematik öğretmenim de bu sorulara yazılı olarak cevap veriyordu. Öğretmenimin ismi Mustafa'ydı. Bir gün bana, oğlum senin de ismin Mustafa, benim de. Bu böyle olmayacak. Arada bir fark olmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun dedi. O zamandan beri adım gerçekten Mustafa Kemal kaldı. Bakalım hangisi söylenemezi sordu bize. Öğrenim hayatında anne ve babası arasında fikir ayrılığı yaşanmıştır. İlk kutucuktaki bilgi de zaten bunu vurguladı. Annesi mahalle mektebine, babası modern okula göndermek istiyor ve fikir ayrılığının yaşandığı vurgulanmıştı. Birinci bilgi doğrudur. Mustafa Kemal'in askerlik mesleğini tercih etmesinde çevresi etkili olmuştur. Yaşadığı çevre etkili olmuştur. İkinci kutucuktaki bilgiye baktığımız zaman bakın komşuları Binbaşı Kadri Bey'in oğlu, yine sokaklar gördüğü askeri üniformalı kişiler onun asker olmasında etkili olmuştur. Çünkü onları gördükçe öyle giyinmeye hevesleniyordum diyor. B şıkkına ulaştık. Öğrenim hayatında bazı ekonomik sorunlarla karşılaşmıştır. 3 kutucukta da ekonomik sorunlarla karşılaştığına dair herhangi bir bilgi verilmemiştir. Sayısal derslere daha çok ilgi göstermiştir. Son kutucukta bakın matematik dersine ilgi duydum bilgisinden de D şıkkına ulaşırız. Burada ulaşılamaz olarak verilen sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Şemada verilen bilgilere bakılarak Mustafa Kemal hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şemayı incelediğimiz zaman bakın mahalle mektebine başladığı yıldan tutun İstanbul Harp Akademisi'ne kadar hangi yıl hangi okulu okuduğu teker teker verilmiş. Bakalım öğrenim hayatı farklı şehirlerde geçmiştir bilgisine ulaşır mıyız? Ulaşırız büyük ihtimalle. Bakalım. Mahalle mektebi Selanik'te. Bakın yine burada Selanik'te olduğunu belirtiyor. Ama bakın burada Manastır'a geçiyor. Burada da İstanbul diyor. Yani demek ki 3 farklı şehir olduğunu biz bu şemadan anlayabiliyoruz. Birinci bilgi doğrudur. Derslerinde üstün başarı göstermiştir. Şemanın herhangi bir yerinde derslerinde başarılı olduğuna dair herhangi bir bilgi yer almadığı için ikinci bilgiye yanlış diyoruz. Askeri alanda eğitim görmüştür bilgisi de doğrudur. Bakın tamam Mülkiye devlet adamı yetiştiren okuldur. Evet ama Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi bunlar askeri alanda eğitim gördüğünün bir kanıtıdır. Üçüncü bilgi de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır. Bu hatıradan hareketle Mustafa Kemal hakkında aşağıdaki yorumlardan hangisine daha fazla ulaşılabilir? Arkadaşlar bu cümle çok önemli. Demek ki A, B, C, D'ye de ulaşabiliriz. Yani hemen hemen hepsine de ulaşabiliriz ama bir tanesine daha fazla ulaşacağız. Dikkatlice okuyalım, takip edelim. Mustafa Kemal yakın arkadaşı Ali Fuat'ın babası İsmail Fazıl Paşa'nın aracılığıyla tanıştıkları Kurmay Subay Osman Nizami Paşa ile yaptıkları uzun bir sohbetten sonra Osman Nizami Paşa kendisine şu sözleri söylemiştir. Mustafa Kemal Efendi oğlum, görüyorum ki İsmail Fazıl Paşa seni takdir etmek konusunda yanılmamış. Şimdi ben de onunla aynı düşüncedeyim. Sen bizler gibi yalnız Erkan-ı Harp subayı olarak normal bir hayata atılmayacaksın. Keskin zekan ve yüksek kabiliyetin ülkenin geleceği üzerinde etkili olacaktır. Bu sözlerimi bir iltifat olarak alma. Sen de ülkenin başına gelen büyük adamların daha gençliklerinde gösterdikleri eşsiz kabiliyet ve zeka belirtilerini görmekteyim. İnşallah yanılmamış olurum denilmiş. Hangisine daha fazla ulaşabiliriz? Bunu bulmaya çalışacağız. Geleceği parlak bir asker olacağı, bu yoruma kesinlikle ulaşabiliriz arkadaşlar. Çünkü bakın her konuda aslında geleceğinin parlak olduğunu buradaki kişi zaten teker teker vurgulamış. Çok yönlü bir kişilik taşıyacağına buradan daha fazla ulaşamayız. Çünkü çok yönlülüğüyle alakalı bir durum vermemiş. Çok yönlülük birden fazla özelliğinin vurgulanması demek. Burada böyle bir durum olmadığı için B şıkkına ulaşamıyoruz. Başarılı bir politikacı yani siyasetçi olacağı, yine yukarıda siyasetçi olacağına dair herhangi bir durum anlatılmamış. Evet, ülkenin geleceği üzerinde etkili olacaksın denilmiş ama politikacı olacaksın tarzında bir şey söylenmemiş. Yenilikçi bir kişiliğe sahip olduğundan da yukarıda bahsedilmediği için D'yi de alamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.
Aşağıda Mustafa Kemal'in çocukluğunun geçtiği Selanik şehrinin coğrafi konumunu gösteren harita verilmiştir. Buna göre Selanik şehri için hangisi söylenebilir? Dikkat edelim, söylenebilir sormuş bizlere. Burada özellikle yorumlayalım. Bakın ticaret gemileri Selanik'e gelebiliyormuş. Yani önemli bir ticaret şehri olduğunu söyleyebiliriz. Demir yolu ulaşımı varmış. Belgrad, Manastır, Selanik ve İstanbul arasında batılı fikirler buraya gelebiliyormuş Selanik'e. Bu görselden bunu anlayabiliyoruz. Bakalım, kültürel etkileşime açıktır bilgisi var. Doğrudur arkadaşlar, yorum olarak yapabiliriz. Çünkü batılı fikirler buraya gelebiliyorsa kültürel etkileşime açık demektir. Yani biz bu yorumu buradan yapabiliyoruz. Yeraltı kaynakları bakımından zengin olduğuna dair bir bilgi haritadan çıkmaz. O yüzden eliyoruz. Çok uluslu yapısı vardır. Bu normalde doğru bir bilgi ama haritada bununla ilgili bilgi olmadığı için yine bunu da almıyoruz. İstanbul'dan daha çok gelişmiş bir şehirdir. Daha çok geliştiğine dair yine haritada bir bilgi olmadığı için bunu da eliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Verilen görselde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Görselimizin başlığı Zübeyde Hanım, Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım anılıyor başlıklı bir görsel var. Şimdi ben buradan sizlere şıklar üzerine giderek hangi cevaplara ulaşabileceğimizi göstereceğim ve sonrasında cevabı birlikte göreceğiz arkadaşlar. Nerede dünyaya gelmiştir? Bakın 1857 bölümünü okuduğumuzda Zübeyde Hanım'ın Selanik yakınlarındaki Langaza'da dünyaya geldiğini görebilirsiniz. Demek ki A şıkkındaki sorunun cevabı vardır. Hangi çocuklarını kaybetmiştir? Bakın 1871 bölümünü okuduğunuzda hangi çocuklarını kaybettiğini görebilirsiniz. Çocuklardan önce Fatma'yı, sonra Ömer ile Ahmet'i kaybetti. İlerleyen bölümde de bakın burada özellikle orada da vurguladı 1881 yılında Naciye'yi de küçük yaşta veremden kaybetti dedi. Yani burada B şıkkındaki sorunun cevabı da var. İlk eşi olan Ali Rıza Bey vefat ettikten sonra kimin yanına taşındı? Bakın burada 1886-1888 bölümünü okuduğunuzda o bölüme denk geliyorsunuz arkadaşlar. Zübeyde Hanım bazı kaynaklara göre eşi Ali Rıza Efendi'yi kaybetti. Genç yaşta küçük çocuklarla dul kalan Zübeyde Hanım bir süre için Langaza bölgesindeki Sarıyer köyünde oturan ağabeyi Hüseyin Efendi'nin yanına taşındı cümlesi bizlere C şıkkındaki soruya da ulaştırıyor bizlere arkadaşlar. Ancak oğlu Mustafa'nın öğrenim hayatına hangi okulda başlamasını istemiştirle ilgili bir bilgi yer almadığı için biz buna ulaşamayız. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.